Valla bence alıyorsanız direkt şu sprey zeytinyağı var ya, bundan alın. Yani şundan bin kat iyidir. En azından bittikten sonra çöp atabiliyorsunuz. Bunun gibi yıkamakla, dışını yıkamakla, bilmem ne yapmakla uğraşmıyorsunuz. Çok mantıklı bence. Sen gülünce güller açar, gül pembe. Çok da salçalı olmasın bence. Yeter bu kadar salça. Çünkü çok salçalı sevmiyorum. Yo. Niye çok olsun? Yani sarma sonuçta. Ben sarmayı seviyorum. Sarmayı da sevdiğim için yerim yani. Sabah da yerim, akşam da yerim, gece de yerim. Sarmayı bütün öğün yiyebilirim. Ve sarma kaldıkça daha da lezzetleşiyor yani. Bilmiyorum, bu benim kendi görüşüm. Onun için çok değil.
Kapağını da koyalım. Sarma hazır. Mantıklı değil mi? Artık böyle sarma vesaire işleri geceden zaten yayından sonra, yayın bittikten sonra bir iki saat film izliyorum. Dün filmi açtım. Oturdum. Sarmayı sardım. Koydum dolaba. İşte sonra da sabah da böyle. Tatilde nereye gidiyor? Vallahi yani bir yer aklımda yok. Bir yer aklımda yok şimdilik. Yani gittiğim tatil bölgelerine de söylemeyi tercih etmiyorum. Geçen sene de gittim tatile mesela. Birçoğunuz nerede tatil yaptığımı bilmedi. yedi yirmi dörtte her şeyi herkese söyleyemem. Sadece giderim. Evet ama nereye gittiğim hakkında bir şey söylemem. Valla bilmiyorum bu ses. Bu ses şey arkadaşlar, rüzgar var. Bugün hava çok rüzgarlı. Annem gel bir tuvaletin yerine götüreyim seni, olur mu? Aşkım oy oy oy. Gel bir öğren bil.